Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili İkizler Burcu, sizler için yirmi bir yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar, baylarımız, bayanlarımız ayrı ayrı destede çıkarsanız öyledir e, temennim, niyetim. Öyle çıkmanızı istiyorum. Ayrı ayrı açılım yapayım size ama bir destede çıkarsanız o zaman bayanlarımız yükselen ve Venüs, baylarımız yükselen ve Mars burcunuzu dinleyerek harmanlama yapabilirsiniz. İkizler Burcu yirmi bir yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç. Bakalım. Kadınlarımız geldiler. Erkeklerimizi de bulalım. Erkekler de burada. Kadınlarımızla başlıyoruz. Kalp, süpürge, yıldızlar, buket, ev, balık, yılan, kadınlar ve güneş. Arkadaşlar, merkez enerjinizde, gündeminizde ev var, stabillik var, yuva var e, ya da böyle gördüğünüz gibi güzel bir ev duruyor merkez enerjinizde. Bir tarafta gönül işleriniz veya kan bağı olan insanlar var size. Bir tarafta güneş açıyor, aydınlık geliyor, ferahlama geliyor, mutluluk geliyor. Diğer taraftan e, yıldızlar uzak hayallerimiz, hedeflerimiz, planlarımızdır ya da bizden mesafede olan durumlardır, olaylardır. Bunun çaprazında ya tehlike geliyor, burada bir kadın var, e, tehlikeli bir insandır. Ya da bu kadın çok akıllıdır, çok zekidir. Ona da bir şey lazım orada. Sizin yanınızda size destek olabilir bu insan. Zarar var mı? Yok. Ben zararını görmüyorum. Çünkü açılımınız çok güzel. Ee, anneniz olur bu insan, ablanız olur, arkadaşınız olur, sizden yaşça büyük bir insan olur, size yol gösteren bir insan olur. Her kimdirse burada güzel bir enerji var. Şimdi ilk başta bu sizin kendi enerjinizde olabilir arkadaşlar. E, kadınsı enerjinizi e, ortaya çıkarıyorsunuz. Aklınızda buket var. Buket ya genç kızdır ya da flört dönemidir ya da güzel gelişmelerdir. Ee, böyle romantizm durumu gündeme gelir. Flörtleşme olabilir. Çünkü üstünde de kalp var. Bu sizin genç kızınızsa genç kızınızla ilgili de böyle bir nişan, söz gündeminizde olabilir. Ya da hediye durumudur size.
Yakın olan insanlardan hediye alabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlardan hediye alabilirsiniz. Burada kadınsı enerjinizi kullanıyorsunuz e, ve kabuk değiştiriyorsunuz. Artık daha olgun, daha zeki, daha akıllı, ne istediğini bilen ve bu enerji size aşk, duygusallık, hediyeler, flört ne isteseniz getiriyor. E, yok yanınızda böyle bir bayan varsa, bu sizin enerjiniz değilse bu kadının da genç bir kızı olabilir ya da onun bir flört ya da duygusal bir durumu olabilir ya da hediye durumu var ortada gündemde. Ee, arkasını dönmüş size, bu size tehlike vermiyor. Gidişatta ne oluyor? Süpürge bir temizliktir. Evde bir temizlik yapabilirsiniz ya da birileriyle bir tartışma, anlaşılmamazlık olabilir. E, bu sizden uzak mesafede olan insanlarda da e, yani böyle bir e, durumla karşılaşabilirler. Ama sizin aklınızdadır. Ya ev değiştiriyorsunuz ya e, hediye durumları var ya finans durumu, eve gelen hediyeler ve finans var. Her iki taraftan belki yeni eve taşındıysanız herkes size hediye ile geliyor. E, ya da e, bolca para e, akıyor bu eve. E, ne olursa olsun çok güzel açılımınız var. Maşallah diyeyim ikizler. Çok güzel açılımınız var. Yıldızlar uzak hayaller, hedefler, planlar ya da yatırımlar. Oradan akan gelen paralarınız var. Burada da güneş yine dediğim gibi mutluluktur. Şans yüzünüze gülüyor. Kader yüzünüze gülüyor. Çapraz baktığımızda e, gönül işleriyle ilgili ya da sizinle kan bağı olan insanlarla ilgili, stabillikle ilgili bir e, aydınlama yaşıyorsunuz. Bir mutluluk yaşıyorsunuz. Başlarken e, şöyle bir durumunuz da olabilir. Duygusallıkla alakalı bir tartışma, ondan sonra hedef belirlemek, ondan sonra yeni taze bir nefes geliyor ilişkiye, evinize stabillik geliyor, finans var, size yardım eden insanlar var ya da siz aklınızı, zekanızı kullanıyorsunuz ve önünüz artık aydın, açık, ferah. Diğer taraftan böyle G olarak bakacak olursak yıldızlarla gelecekle ilgili bir temizlik aşamasına geçtiniz. E, duygusallık var ya da size doğuma yakın insanlar var hediye durumlarıyla. E, siz gündemi kapatıyorsunuz. Burada da güneş, burada da finans akıyor geliyor evinize ve stabillik geliyor hayatınıza sevgili e, İkizler Burcu arkadaşlarımız. Çok güzel açılımınız var. Üçüncü burçtur. Kadın olarak bu kadar güzel açılıma geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Türk milleti olarak hepimizin başı sağ olsun. Hastalarımıza acil şifalar dilerim. Siz de kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizler için açılımımız bu kadar. Bay bay. Şimdi geçelim erkeklerimize bakalım. Erkeklerimizde ne var?
Erkek tilki tırpan, yonca çocuk, sosyal çevre park, zambaklar, bulutlar ve kuşlar. Erkeklerin durumu o kadar da ferah değil. Merkez enerjinizde çocuk var. Çocuk ya çocuklarınızdır ya da yeni başlangıçtır ya da saf temiz inançtır, bakıştır. Çocuk gibi saflığımızı korumaktır. E, köşe enerjilerinizde erkek kuşlar var burada bir de. Yani erkek ve kuşlar. Burada da yeni başlangıç. Kuşlar konuşmalardır. Yani sürekli konuşuyorsunuz birileriyle ama burada her kafadan bir ses çıkıyor. İyi niyetle size yaklaşmaya çalışan insanlar olur ama bu iyi niyet sanki size pek de iyi gibi gelmiyor. İşin içinde bir takım yalan dolan entrikalar olduğunu görebilirsiniz, hissedebilirsiniz ve bu durumu kesip gündemden kaldırabilirsiniz. E, elinize bir şans geçebilir, bir fırsat geçebilir. Bu şans size sosyal çevreden gelecek arkadaşlar. E, gelen bu şansla siz evet yeni başladım, artık sosyal çevreye açıldım, bana yardım eden insanlar var. İyi niyetinizi de koruyorsunuz ama sonuçta giderek kafanız karışıyor, bulutlar, önümüzü göremiyoruz ve kafamızı karıştıran başka insanlar çıkıyor, gündeme geliyor. Onun dışında ya sizin çevrenizde sizi manipüle eden, yalan dolan işler çeviren, sizi kandıran, sizden suistimal etmeye çalışan tilkiler var, insanlar var ama bunun önüne travma geliyor. Bakın bu tilkiyle aranızda bir tartışma olabilir. Bu biraz e, sıkıntılı bir enerjidir e, tırpan. Ondan sonra sizin elinize bir fırsat geçecek. Bu fırsatla yeni yollar, yeni hedefler belirleyeceksiniz kendinize. Sosyal çevreye açılacaksınız. İyi niyetle yolunuza devam etmeye çalışırken kafanız karışacak ve kafanızı karıştıran başka durumlar, olaylar, kuşlar da gündeme gelecek. Onun dışında bunu siz kendiniz yapıyorsanızsa, hani diyelim ki e, tilki sizin aklınızdır, zekanızdır. E, yollar arıyorsunuz ama bu bunu başkalarına yapıyorsanız da orada bir travmayla karşılaşacaksınız. Yani bunun önünü bir tırpan çıkacak, kesecek, atacak. Siz bu işi her ne kadar evet ben başladım, elimde bu evrak var, elime bu şans geçti, saf niyetle, çocuk su bir bakışla bir işe kalkışırsanız, yani orada artık e, arkadaşlar E, kusura bakmayın, yani olumlu bir sonuçla karşılaşmayacaksınız. Çünkü tilkinin önünü tırpan kesiyor. Burada zaten çocuksu saf bir duruş var. Sonuç olarak da sonumuz ortada. Onun dışında sizin çevrenizde arabulucu insanlar varsa onlarla işbirliğine girebilirsiniz. Bunlar avukatlar olur, size yardım eden insanlar olur, evler için hani arabulucu insanlar, emlakçılar olur. Size Bir şeyler sunacaklar, size yardım etmeye çalışacaklar ama siz bakacaksınız ki burada temiz olmayan bir takım durumlar, olaylar var. Sizin istediğiniz gibi olmuyor, alınmıyor. Onun için e, bu tilkiyle de aranızda bir sıkıntı, bir problem olabilir. Bunu gündemden siz de kaldırabilirsiniz. E, yine de e, başlangıçla ilgili ya da saf temiz duruşunuzla ilgili sosyal çevreye açılıyorsunuz. Ee, bakın dikkat etmeniz gereken tek şey siz yapmayın. Siz yaparsanız hani nasılsa benim elimde bu şans var, bu evrak geçti, bu finans geçti, her ne dese burada kendinizi çok sağlam hissediyorsunuz. Ben burada onu da bunu da yapar, insanları istediğim şekilde yönlendiririm diyorsanız da öyle bir şey olmayacak. Sonunda karşınıza üç tane kuş çıkacak ve bu kuşlar sizinle aynı fikirde olmayacaklar. Burada fikir ayrılığı olacak. Yok bunu size yapsalar o zaman siz burada yalan dolan olduğunu anlayacaksınız. Ee, siz e, diyeceksiniz ki yani evet bir yola çıktık, başladık ama burada benim hoşuma gitmeyen bir takım durumlar, olaylar var. Gelin oturalım, konuşalım, anlaşalım. Ee, siz onların fikriyle e, razılaşmayacaksınız. Yani diyeceksiniz ki hayır, sizin düşünceleriniz bana uygun değil. Burada bir konuşmalar olacak. Bu e, yakın insanlar da olabilir size ama bence daha çok sosyal çevreden gelecek bu konuşmalar. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.